Haklıyken haksız çıkmak. Şimdi hayal edin. Trafikte kırmızı ışığı fark etmeyen bir sürücü son anda frene basar ve siz arabaya arkadan çarparsınız. Burada kim suçludur? Tabii ki kırmızı ışığı geç fark eden öndeki sürücü. Onun suçu üç birim olsun. Şimdi burada polis geldiğinde kime ceza yazar? Tabii ki öndeki sürücüye. Ancak siz o anda sinirlenip aracınızdan inerseniz ve kırmızı ışığı görmediği için kişiyi araçtan indirip döverseniz siz de on beş birim suçlu olursunuz. Ve polis geldiğinde size ceza yazar. Öfkenizi kontrol edemediğiniz için haklıyken haksız duruma düşersiniz. O yüzden konu her ne olursa olsun öfkelenmeden önce birkaç saniye bile olsa sonuçlarını düşünün. Bu sizi pişmanlıklardan korur.